Evet. En azından şimdi bir yere getirdik ağacı.
Buyur usta.
Mehmet'im de böyle bakıyor. Kes Arif abi diyor. Hiçbir şey yok diyor. Yanlış diyor. Yanlış gitmektense doğru gidelim. Hani değil ya, bahçe sahibi geliyor kaç tüfekle. Bahçe sahibi başımda, korkmayın.
Şey sağlam bir ekip.
Heh. Arkadaşlar taşlanmayı biz en az en az bir elli bir altmışlardan başlıyoruz. Burası rüzgarlan bir yer. Şimdi şu ikisi üçü meyve gözü. Bu meyve gözünün ucunu açtığımız takdirde bunlar dala dönüşür. Şu şekilde bak. Ucunu açıyoruz. Hemen dala dönüşüyor. Şuradan şunu alıyoruz. Lidere yakın yerde dal olmaz. Şimdi bak. Bu dal ötekilerden büyük. Şuna eşdeğer. O zaman şuradan bunu bırakırız. Eğer uzun bırakırsak ötekilere baskı yaptığı için ötekiler geride kalır. Bunu şuradan kesebilirim. Çatalını alırım. Tepeyi vururum. Bu da. Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçen yıl budamış olduğumuz bir Fernor bahçesi. Arkadaşlar, yapılan işçilik hiçbir an için kendini inkar etmiyor. Bakın altta kesmiş olduğumuz dal yatakları burada. Gördünüz mü? Şu dal yataklarını buradan üç dört tane dalını aşağıdan kesmiştim. Aşağı yukarı aynı açıdan çekiyorum. Bakın üzerine. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, keşke yanımızda biri olsaydı budarken çekseydi size ağacı. Gördüğünüz gibi ağacımızı budadık. Artık bu yıl biraz meyve de verir bu. Önümüzdeki yılda bu alt dalları meyveye yatırırız. Çünkü arayı kapatmış olacak yani. Biraz daha ortaya doğru gelecek, arayı kapatmış olacak. Yoksa böyle bıraksak meyveye yatardı. E, arayı kapatamazdı. Şimdi önümüzdeki yıl artık bu arayı da kapatmış şekilde alt dallar meyveye yatar. Üst katı da bir kat daha alarak büyütmeye devam eder. Ertesi sene o da meyveye yatar. Ağaçlar gelişmiş olur. Bir yıl içinde değişen ağaçtaki durum. Önceki fotoğrafı da sizle paylaşacağım. Görürsünüz.
Evet. Aynı burada da var bir tane ağaç. Bakınız. Şurada kötü bir dal vardı. Ee, kapanmış, yanmış bir dal. Aynı şekilde bir sürgünü vardı. O sürgünle devam ettik. O sürgün bize neler getirmiş görüyor musunuz arkadaşlar? O bir tane sürgün bize neleri getirmiş. Ağaç sanki evrim geçirmiş. Hemen değişiyor. Evet arkadaşlar, bahçe bu.